Tıka basa dolu bu devasa depodaki tüm ürünler 27-31 Aralık tarihleri arasında toptan fiyatına satılacak. Çünkü Taşpınar deposunu boşaltıyor. Tüm mağazalarında geçerli olacak indirimli ürünlerin arasında neler var mutlaka görmen lazım. Fissler 6 artı 3,5 litre düdüklü tencere seti 17.990 TL değil, 12.970 TL olacak. Fakir RS730 robot süpürge 10.990 TL değil, 7.970 TL olacak. Yüzlerce Philips Marathon XP7151 elektrikli süpürge 13.990 TL yerine 8.870 TL'ye satılacak. İnanmayacaksınız ama Philips HD9200 Airfryer 4990 TL yerine sadece 990 TL olacak. Hala bitmedi. Karcher VCC4 elektrikli süpürge 10.990 TL değil, 4670 TL'ye satılacak. Daha binlerce üründe inanılmaz fiyatlar 27-31 Aralık tarihleri arasında tüm Taşpınar mağazalarında geçerli olacak. Detaylı bilgi için online broşüre mutlaka göz at.